Selamun aleyküm. Bugün üçüncü videomla karşındayım. Mevsimler ve iklim Ünitesi'nin birinci videosu mevsimlerin oluşma videosuydu. İkinci videomuz ise iklim ve hava hareketleri konusunu içeriyordu. Ama iklim ve hava hareketlerini iki video şeklinde çekmiştim. Birinci videomda rüzgar oluşumu yani alçak ve yüksek basınç olaylarıyla yağışlara değinmiştik. Bu videomuzda ise hava olaylar ve iklim arasındaki farklar ve küresel iklim değişikliği konularını ele alacağız. İnşallah senin için faydalı bir video olacak. Takipte kalırsan bu ve bundan sonraki derslerimizde de aynı şekilde videolar çekip kanalıma yükleyeceğim. Abone olursan sevinirim. Hadi dersimize geçelim. Konu başlığımız hava olayları. Önceki dersimizde dünyamızın bir atmosferi olduğunu ve bu atmosferde meydana gelen olayların hava olayları olduğunu öğrenmiştiniz. Burada hava olayları ve iklim arasındaki farka geçmeden önce hava olaylarını bir kez daha Tekrar edeceğiz ve eklemeler yapacağız. Hiç anlatmadığımız bölümler var. Arkadaşlar bu dersimizin sonunda eğer ki siz bir yerden bir yere seyahat ederseniz seyahate gideceğiniz yere için tercih edeceğiniz kıyafetlerin iklim ve hava olaylarının mı ilgilendirdiğini anlayabileceksiniz. İlk önce hava olaylarını bir görelim arkadaşlar. Hava olayları belli bir yerde kısa sürede değişiklik gösterebilen ve tahmine dayalı hava koşullarıdır. Bakın arkadaşlar buradaki kelimemiz içerisinde belli bir yerde yani çok geniş bir alandan bahsetmiyoruz. Bu sizin yaşadığınız bir şehir olabilir ya da bu sizin yaşadığınız bir mahalle bile olabilir. Çünkü bir mahalleye yağmur yağarken bir başka mahalleye yağmur yağmamaktadır. Bunu biraz daha büyütebiliriz. Bu bizim yaşadığımız il de olabilir veya bizim yaşadığımız coğrafya da olabilir. Ama belli bir yer olacak kısa süreliğine. Değişkenlik gösterecek ve tahmine dayalı hava koşulları olacak. Yani diyebiliriz ki yarın yağmur yağacak ama yağmur yağmaya bilir. Bu e, hava olaylarıyla e, ilgili bize bilgileri tahminleri veren istasyonlara biz meteoroloji istasyonu deriz. Bakın bununla ilgilenen bilim dalına bakalım neymiş ismi? Atmosfer içinde meydana gelen tüm hava olaylarını ve değişimlerini inceleyen bu olay ve değişimlerin ortaya çıkardığı sonuçları irdeleyerek hava tahminleri yapan bilim dalına meteoroloji adı verilir. Arkadaşlar burada hava olaylarını ve değişimlerini inceleyen bu olay ve değişimlerin ortaya çıkardığı sonuçları irdeleyerek hava tahminleri yapan arkadaşlar. Bu kelimeyi unutmuyorsunuz. Hava tahmini yapıyor. Yani kesinlik yok. Arkadaşlar hava tahmini bizim için önemlidir. Eğer ki biz dışarıya çıkacaksak ve dışarıda baktık ki hava güllük gülistanlık. Üzerimize hiçbir şey almadan çıktık ama birden yağmur yağdı. Sırılsıklam olduk. Ama hava tahminlerine eğer ki biz telefonlarımızdaki uygulamalardan veya televizyonlardan hava tahminlerine bakarsak o gün için yanımıza ne almamız gerektiğini ne yapabiliriz? Planlayabiliriz. Hava tahminine imkan sağlayan gözlem ve ölçümlerle uğraşan kişilere meteorolog adı verilir. Arkadaşlar meteorologlar o gün için havanın güneşli mi, işte gök gürültülü mü, yağmurlu mu veya bulutlu mu veya gök gürültülü yağmurlu mu olduğunu şu ekranı kendimi kaldırayım sizler de görebilin rüzgarlı mı veya karla karışık yağmurlu mu olduğuyla ilgili bize bilgiler verir ve hava olayları bizim hayatımızı kolaylaştırır. Hava olaylarının günlük yaşama etkileri. Arkadaşlar eğer ki siz bir çiftçiyseniz, bir pilotsanız ve bir kaptansanız veya bir balıkçıysanız veya canlı sıkıldı dağa bayra gezmeye gitmek istediniz. Yanınıza alacağınız kıyafeti mutlaka ve mutlaka havanın durumuna göre ne yapmalısınız? Seçmelisiniz. Eğer ki siz dağa gittiniz ve dağda yağmur yağacak, fırtına kopacak ve siz dağa şortla gittiniz. Orada çok büyük bir ne ile karşılaşırsınız? Sıkıntı ile karşılaşırsınız. Siz çiftçisiniz. Tarlanıza ilaç atacaksınız. İlacı attınız ama ilaçtan bir iki saat sonra yağmur yağdı. O ilacı yağmur ne yapacaktır? Bitkinin üzerinden alıp götürecektir. İlaç etkisini kaybedecek ve siz tekrar bir daha ilaç atmak zorunda kalacaksınız. O zaman bu sizin hem zamanınızı kaybettirecek. Hem ekonomik olarak sizi zora sokacaktır. O yüzden hava olaylarının günlük yaşama etkileri çok fazladır. Siz hava olaylarını düzenli olarak takip ederseniz günlük aktivitelerinizde hayatınızda daha kolayca uyum sağlarsınız ve bundan zarar görmezsiniz. Hava olayları sonucunda yeryüz şekilleri de etkilenir arkadaşlar. Mesela sıcaklık farkı, yağışlar, havadaki nem ve rüzgarlar yeryüz şekillerinin oluşumunda etkili olaylardır. Örneğimizi verirsek Peri bacaları'nın oluşması hava olaylarının etkisiyle gerçekleşir. Bir başka etken kumullar. Bu kumullar böyle kumullar deyince aklımıza gelmiyor ama çöller kısaca. Kayaların gecenin soğuğunda sıkışıp güneşin sıcağında genleşmesiyle parçalanması sonucu kumullar yani çöller oluşur. Sonra mantar kayalar veya başka kaya çeşitleri gene arkadaşlar hava olaylarının etkileri sonucunda oluşur. Bir de arkadaşlar buzul vadiler hava olaylarının etkisi sonucu oluşan yeryüzü şekilleridir. Pekiştiren sorumuz var. Aşağıda verilen mesleklerden hangisinin hava durumu hakkında bilgi sahibi olması yaptığı iş göz önüne alındığında diğerlerine göre daha az önemlidir demiş. Arkadaşlar eğer ki siz işinizi dışarıda yapıyorsanız yani öğretmen gibi sınıfta değilseniz veya bir doktor gibi hastane içerisinde değilseniz hava olaylarını çok fazla takip etmezsiniz. Ama çiftçiyseniz, balıkçıysanız, gemi kaptanıysanız denizdeki fırtınalar sizin için çok önemlidir. Ama siz hemşireyseniz genellikle yaptığınız iş hastane içerisinde olduğu için hava olaylarını çok fazla takip etmezsiniz. O yüzden hemşireler için çok da önemli değildir. Bir başka pekiştiren sorumuz Aşağıdaki yeryüzü şekillerinin hangisinin oluşumunda hava olaylarının etkisi görülmez? Sorumuzu görüyoruz. Aşağıdaki yeryüzü şekillerinin hangisinde oluşumunda hava olaylarının etkisi görülmez demiş. Arkadaşlar hangi yeryüzü şekillerinin oluşumu hava olaylarının etkisiyle oluyordu? Kumullar, peribacaları, mantar kayalar ve buzul vadileri. Bizim şıklarımız içerisinde çöl, toprağı yani kumullar var. Bir başka C şıkkımızda peribacalar var. D şıkkında ise mantar kayalar biz yazmışız ama orada parçalı kayalar. Parçalı kayaların oluşması da gene hava olaylarının etkisiyledir. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. Depremin meydana gelmesi hava olaylarının etkisi yoktur. Yer sarsıntısıdır. İklim konusuna geçtik arkadaşlar. dışarıda bu arada arkadaşlar dışarıda çok yoğun bir şekilde gürültü geliyor. Umarım mikrofon bu bir gürültüyü kaydetmiyordur. Dersin videonun daha kaliteli çekilmesi adına. Arkadaşlar iklimden bahsediyorsak eğer geniş bir bölgede uzun yıllar boyunca hava olaylarının ortalamasını konuşuyoruz demektir. Mesela İç Anadolu bölgesi geniş bir bölge ve İç Anadolu bölgesinde yazların sıcak ve kurak kışların soğuk ve kar yağışlı olduğunu belirtmemiz oranın iklimsel özelliğidir. Veya bir başka örnek Karadeniz bölgesinde ormanlık bir bitki örtüsünün olduğunu söylemek iklimsel bir özelliktir arkadaşlar. Gelin şimdi iklimle ilgili sözel ifadelerimize bakalım. Bunlar arkadaşlar bilmemiz gereken ifadeler bir sürü kitapta bununla ilgili sorular geliyor. İster karşılaştırma, ister kıyaslama şeklinde, ister boşluk doldurma, ister balık kılçığı modeli üzerinden sorular geliyor. O yüzden bu bilgileri mutlaka öğrenmeliyiz. Dünyanın herhangi bir bölgesinde uzun yıllar boyunca gözlemlenen tüm hava olaylarının ortalamasına iklim adı verilir. Buradaki kritik kavramlarımız arkadaşlar Fare ile göstermeye çalışayım. Uzun yıllar dünyanın herhangi bir bölgesinde burası geniş bir bölge olacak. Uzun yıllar gözlemlenecek ve hava olaylarının ortalamasını alacağız arkadaşlar. Hava olayları geçiyor diye bu tanım hava olayı tanımı değildir arkadaşlar. Hava olaylarının ortalamasını alacağımız için bu iklimsel bir tanımdır. İklimlerin yayılışlarını insan ve çevre üzerine etkilerini neden sonuç ilişkilerini inceleyen bilim dalına klimatoloji yani iklim bilimi adı verilir. İklim bilimiyle uğraşan bilim insanlarına ise klimatolog yani iklim bilimci denir arkadaşlar. Ülkemizde görülen iklim tiplerine bakalım arkadaşlar. Bir mavi açık mavi şekilde çizilmiş bölgemiz yaz ve kış sıcaklığı farkının çok olmadığı genellikle yağışlı olan bitki örtüsü ormanlık olan Karadeniz iklimi. Bir de Türkiye'nin büyük bir bölümünü kaplayan yani İç Anadolu, Doğu Anadolu bölgesi ve Güney Doğu Anadolu bölgesinin önemli bir kısmını içine alan yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk ve kar yağışlı olan doğal bitki örtüsünün bozkır olduğu karasal iklim. Bir de arkadaşlar Akdeniz ve Ege kıyılarının içine alan yazları sıcak ve kurak, kışları ise ılık ve yağışlı olan ılık ve yağışlı olan doğal bitki örtüsünün ise makilik olduğu yani bodur ağaçların olduğu iklim tipi Akdeniz iklimi görülür. Arkadaşlar ülkemizdeki iklim tipleriyle ilgili kesinlikle ve kesinlikle LGS'de soru beklemiyorum. O yüzden sen de çalışırken bu konuda Karadeniz ikliminin özelliği neydi? Akdeniz ikliminin özelliği neydi? Bunları çok fazla kafana takmana gerek yok. Ama şöyle bir cümle kurduğunda mesela Karadeniz bölgesinde yıl boyu yağış yağar dediğinde sen bu cümlenin iklimsel bir özellik olduğunu bilmen sana yeter de artar bile bu süreçte. Hadi iklim ve hava olayları arasındaki farkları bir kıyaslayalım. Bir tablomuz var. Tablonun sol tarafına iklim, sağ tarafına ise hava olaylarıyla ilgili özellikleri yazalım. İklim oldukça geniş bir bölgede uzun yıllar boyunca değişmeyen ortalama hava şartlarıdır. Hava olayları ise belli bir alanda kısa ve süre içerisinde etkili olan hava şartlarıdır. İklim günlük hava olaylarının 35-40 yıllık ortalama veri sonuçlardır. Hava olayları ise belirli saatler günün belirli saatlerinde yapılan gözlem sonuçlarının yorumlanmasıdır. Yani hava olaylarını gün içerisinde belirli saatlere bile bölebiliriz. Sabah hava nasıldı, öğlen nasıldı, akşam nasıl olacak şeklinde. Ama iklimi şunu diyemeyiz. Ya bugün bizim yaşadığımız şehirde Akdeniz iklimi hüküm sürdü. Ama yarın beklentimiz o ki Karadeniz iklimi hüküm sürecek. Böyle bir ifade yok. İklim anlık değişen bir özelliğe sahip değil. Bunu unutmuyorsun. Bir diğer özelliğimiz kesin sonuçlardır. Tahmini sonuçlardır. Bilim dalı klimatolojidir. Bilim insanı klimatologdur. Bilim dalı meteorolojidir. Bilim insanı meteorologdur. En son tanımımız kurak, yağışlı, ılık, soğuk, sıcak gibi ifadelerle anlatılır. Yani İç Anadolu Bölgesi kuraktır dediğimiz zaman bunun iklimsel özellik olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Güneşli, yağmurlu, bulutlu gibi ifadelerle anlatılır. Yani şunu diyebilir misiniz? Siz bizim şehrimiz bulutludur. Bulutlu diye bir ifade kullanılmaz. Çünkü bulut bugün vardır, yarın yoktur. Bulutlu ifade, yağmurlu ifade, güneşli gibi ifadeler anlık ifadelerdir. Yani belli bir kısa bir zaman dilimini barındırır. Şimdi bununla ilgili 4 tane örneğimiz var. Örneklerimizden bir tanesi: Batı bölgelerimizde hafta sonu yağış bekleniyor. Bu ifade iklimi mi anlatıyor, hava olaylarını mı anlatıyor? Arkadaşlar hafta sonu diye belirli bir zaman diliminden bahsettiği için ve kısa bir dilim olarak biz bunu gördüğümüz için bu ifade hava olayıdır. Bir diğer ifademiz Konya'da yaz akşamları sert geçer. Arkadaşlar genelleme yapmış. Konya'da yaz akşamları sert geçer. Sadece bu yaz akşamından bahsetmiyor. Bir önceki yılda bir sonraki yılda 10 yıl önce de 10 yıl sonra da yaz akşamları Konya'da nasıl geçecektir? Sert geçecektir. O zaman bu iklimsel bir ifadedir. Bir diğer ifademiz ise Sahra Çölü'nde 2015 yılında 30 yıl aradan sonra ilk kez kar yağdı. Arkadaşlar Sahra Çölü'nde 2015 yılından bu yana kar yağmıyor deseydi yani 30 yıl şöyle söyleyeyim daha doğrusu Sahra Çölü'nde 30 yıl boyunca hiç kar yağmadı deseydi bu Sahra Çölü'nün iklimsel özelliğiydi. Ama Sahra Çölü'nün 2015 yılında kar yağdığını söylemesi yani bir kereye mahsus anlık bir şekilde o ana dair bir şekilde kar yağdığını söylemesi iklim hava olayıdır arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Bir başka özel örneğimiz dünyanın en büyük ormanı Güney Amerika'da bulunan Amazon yağmur ormandır. Arkadaşlar şuradan sonucu oraya yazacağım için ekran görüntümü alayım. Dünyanın en büyük ormanı Güney Amerika'da bulunan Amazon yağmur ormandır ifadesi. Onun bitki ile ilgili bilgi aktarmış. Bitki ile ilgili bilgi aktardığı için bu da iklimsel bir ifadedir. Pekiştiren sorumuz var. Buyurun bakalım. Türkiye'de bir bölgede 21 Temmuz 2015 tarihindeki sağanak yağmur, sel ve su taşkınlarına yol açmıştır. Uzmanlar bu yağışın sel ve tuta, su taşkınlarına yol açabileceği konusunda insanları daha önceden uyarmıştır. Bu bölgede yaz aylarının genellikle yağışsız ve sıcak olmasına rağmen yaşanan bu durum ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Arkadaşlar, Türkiye'de yani bir bölge vermiş Türkiye ve arkadaşlar 21 Temmuz 2015'ten bahsediyor. Yani kısa bir zaman diliminden bahsediyor. O zaman biz burada kısa bir zaman diliminden bahsediyorsa bizden istediği hava olayıyla ilgili bilgiler ve hangisi doğrudur soruyor. Hava olayı neydi? Belirli bir alanda kısa süre içerisinde etkili olan hava şartlarını hava olayı deriz. Peki aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? A şıkkına bakalım. Sel olması bölgenin ikliminin değiştiğini gösterir. Katiyen sel olması arkadaşlar o döneme o güne ait bir özelliktir ve bu hava olayıdır. Bu tarihte yağmur yağması bölgenin iklim özelliklerinin bir sonucudur demiş. Bu tarihte yağmur yağması iklim özelliklerinin yani 21 Temmuz Türkiye'de yağmur yağması iklim özellikleri değil, anlık bir durumdur, hava olayıyla ilgilidir. Bu tarihte yağmur yağması bir hava olayıdır demiş C şıkkında. C şıkkımız doğru ama D şıkkımız çeldirici olabilir. Bir bakalım. Bu tahmin sadece iklim bilimci tarafından yapılır. Eğer bu bahsettiğimiz hava olayıysa iklim bilimci tarafından değil meteorolog tarafından yapılır. Bu tarihte yağmur yağması bir hava olayıdır. Evet arkadaşlar tekrar C şıkkını okuduğumuzda sonucun C olduğunu görüyoruz. Küresel iklim değişikliği. Bir görselimiz var. Görselimizde dünyanın atmosferini görüyorsunuz. Güneşten çıkan ışınlar var arkadaşlar. Güneşten çıkan ışınların önemli bir kısmı atmosfere çarpıp uzaya geri yansırken Atmosferi geçerek yeryüzüne ulaşan ışınlar vardır. Atmosferi geçip yeryüzüne ulaşan ışınlar arkadaşlar yeryüzüne çarptıktan sonra onlar da geri yansırlar ama atmosferdeki bazı gazların sayesinde o ışınlar tutulabilir ve o ışınların tutulmasıyla dünyanın sıcaklığı korunur ve dünya yaşanılabilir bir yer haline gelir. Hatırlıyorsanız atmosferimizde %78 oranında azot, %21 oranında oksijen ve %1'lik de diğer gazlar vardı. Bu %1'lik kısım içerisinde yer alan bazı gazlarımıza biz sera gazları adını veririz. O gazlar güneş ışınlarını tutarak atmosferimizin sıcak kalmasını sağlarlar. Atmosferde birikerek güneş ışınlarının yeryüzünden uzaya yayılmasını engelleyen bu gazlara sera gazları adı verilir. Bunlar en önemlileri karbondioksit, metan gazı ve azot dioksittir. Bunlar içerisinde en önemlisi ise karbondioksit gazıdır. Çünkü karbondioksit gazının salınımı dünyada çok fazladır. Şunu biliyor olmalıyız. Eğer bu gazlar güneş ışınlarını tutup dünyanın sıcaklığını arttırıyorsa, dünyanın sıcak olmasını sağlıyorsa bu gazların atmosferde art artması demek dünyanın sıcaklığının da ne yapması demek? Artması demektir. Biz bunun olmasını ister miyiz? Kesinlikle hayır. O zaman bu gazların atmosfere gereğinden fazla miktarda salınımının önüne ne yapmalıyız? Geçmeliyiz. Bunu unutmuyorsun. Çünkü sorular bu minval üzere gelecek. Yani bu mottomuz olacak arkadaşlar. Biz eğer ki küresel ısınmanın olmasını istemiyorsak atmosfere karbondioksit salınımını ne yapacağız? Engelleyeceğiz. Peki karbondioksit salınımı nasıl engellenir? Ona gene değineceğiz arkadaşlar. Bakın ne diyor? Atmosferdeki sera gazı oranının artması beraberinde canlı küre adını verdiğimiz yaşam alanımızın aşırı ısınmasına sebep olmaktadır. Ve bu ısınmaya biz ne diyoruz? Küresel ısınma adı veriyoruz. İsminin nereden geldiği malumunuzdur. Dünyamız küreye benzediği için ve dünyanın herhangi bir yerinde karbondioksit oranının artması tüm dünyadaki iklim değişikliğine yani kürenin ısınmasına sebep olacağı için hepimizi ilgilendiren bir konu olduğu için biz buna küresel ısınma adını veriyoruz. Dünya genelinde yaşanan bu küresel ısınmanın beraberinde getireceği iklim değişikliğine ise küresel iklim değişikliği adı verilmektedir. Şunu belirtmek zorundayım. Küresel ısınma nedir? Küresel iklim değişikliği nedir? Sera gazı nedir? Gibi bir soru LGS'de kesinlikle beklemiyorum. Ezberci bir zihniyetle LGS soruları hazırlanmıyor, mantık soruları hazırlanıyor. Zaten şimdi bir örnek çözeceğiz. Ultrafen denemelerinden bir örnek soru alacağım. Çok güzel bununla ilgili bir soru. Onu da göreceksiniz. Yazmadım ama sizin zekanıza hakaret etmek olur. Sera gazları yani karbondioksit gazının salınımını ne arttırır diye tek tek buraya not düşmek size doğru değil ama değinmek gerekirse işte Evlerde kullandığımız kömür, araçlarda kullandığımız mazot, fabrikalardaki bacalara filtre takmazsak bacalardan salacağımız karbondöks oranları atmosferdeki sera gazı oranını ne yapacaktır? Arttıracaktır. Yani fosil yakıt kullanımının artması veya eğer biz ormanları kesersek, ağaçları kesersek ağaçlar fotosentez yapamayacak. Fotosentez için ağaçlar Atmosferdeki neyi kullanır? Karbondioksit kullanır. Karbondioksit almayacağı için atmosferdeki karbondioksit oranı artacak. Ve bu da dünyamızın aşırı ısınmasına sebep olacaktır. Gelin şimdi arkadaşlar küresel iklim değişikliğinin sonuçlarına bakalım. Kuraklık, çölleşme ve erozyon olayları artacaktır. İçme suyu sorunu yaşanacaktır. Tarımsal ürünlerin üretim potansiyeli azalacaktır. Sıcaklığa bağlı olarak canlı ölümleri artacaktır. Buzulların erimesi deniz seviyesindeki yükselmelere bağlı olarak bazı alanlar sular altında kalacaktır. Deniz akıntıları değişecek. Bu durumda denizde yaşayan canlılar etkilenecek. Bazı canlıların nesilleri ne yapacaktır? Tükenecektir. Gene kısa bir ders yapmaya çalıştım ama gene 20 dakikaya yakın bir süreyi buldu. Dilim bugün herhalde dilim düştü. Çok fazla konuştum. Buyurun sorumuzu da çözelim. Dersimizi bitirelim. Greenpeace ile çalışan İsveçli fotoğrafçı Christian Aslund buzulların 1900'lü yıllarda çekilmiş fotoğraflarını topladı ve 2002 yılından bu yana aynı konumda ve tarihte fotoğraflarını kendi çekti. Aradaki farka dikkat. Çekici bir görsel arkadaşlar. 1900'lü yıllarda çekilmiş fotoğrafı 2002 yılından bu yana aynı konumda ve tarihte fotoğrafını tekrar çekmiş. Buzulların eridiğini görüyoruz arkadaşlar. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi bu değişimin nedenlerinden biri olamaz? A şıkkında ne diyor? Çözümümüze yapalım. Arkadaşlar bahsettiğimiz şey küresel iklim değişikliği. Bunu biliyoruz. Hangisi bu değişimin nedenlerinden biri olamaz. Atmosferdeki sera gazı oranının son yüzyılda yılda hızla artmış olması kesinlikle bu değişimin nedeninden birisidir. Dünya genelinde fosil yakıt kullanımının artması kesinlikle bu değişimin bir nedenidir. Tarım arazisi açmak için ormanlarımızın yok edilmesi kesinlikle ve sonunda ne diyor? Deniz yosunu karıştırarak hazırlanan yemlerle beslenen ineklerdeki metan gazı salınımının azaltılması. Arkadaşlar metan gazı bir sera gazıdır. Eğer ki siz İnekler yoluyla havaya salınan meten gaz oranını arttır, azaltırsanız havadaki sera gaz oranını azaltmış olursunuz. Bu da değişime neden olmaz. Değişimin geriye gitmesine neden olur. Bu iyi bir şeydir. Son sorumuz da buydu. Konumuz bitti. Hepinize başarılar diliyorum. İnşallah faydalı bir ders içeriği olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.